Herkese selam dostlar. Bugün Hornet yedi yüz elli ile beraberiz. Şöyle bir inceleyeceğiz. Nasıl gidiyor, nasıl duruyor, neler hissettiriyor. Bir bakacağız. Merak ettiğim bir motor. Ha, açıkçası Transalp'i kullandım, çok beğendim. Transalp'le aynı blok var bu ikisinde. Ki bu naked versiyonu, o yüzden çok daha agresif bir şey olduğunu söyleyebiliriz. Hava o kadar sıcak ki ama. Burada şey var mı? Rain modunda User Sport. Bir sportta kullanalım. üç bin altı, üç bin iki yüz altmış altı kilometrede motor, beş nokta beş litre ortalama yakıt tüketimi varmış. E tabi test motoru olduğu için herkes agresif kullanıyor, deniyor. Dinamiklerine bir bakıyor.
Ne yapıyorsun lan?
<laughs> Kolay gelsin.
Sağ ol, sana da.
Teşekkür ederim. Eyvallah. Işık yanarsa çekeceğiz.
Yanar yanar. Hornet bunun babası.
Piştik ya. Ha.
Bu ev.
C B F.
yedi yüz yirmi beş F bu. Sistem aynı aşağı yukarı.
Bu çok iyi ya. Ben Transalp'i kullandım da bir de bunu deneyeyim dedim.
Kolay gelsin.
Teşekkürler. Henüz gidemedik. Şuradan Konya yoluna doğru bir gideyim dedim ya. Biraz bana şey yol lazım. Sesi güzel ya. Bir dakika, bir dakika dayı. Bir dur. Ya sinyali de mi görmüyorsun? Allah Allah. Neyse. Sinirlenmiyoruz. <laughs> Güzel. <laughs> Yapıştırıyor yemin ediyorum var ya. Çok iyi. Çok başarılı. Şöyle. <laughs> Bir şey diyeyim mi? Arkada selede toto dayama yeri var. Orası olmasa şu an ben selede hala oturuyor olamazdım. Çok iyi.
Orayı çok iyi yapmışlar. Şu an bütün gücümü oradan alıyorum. Benim motorda böyle bir şey yok. Bana da böyle bir şey lazım ya. Abi güçlü motorlarda kesinlikle bu selede işte toto dayayacak yer şart. Şöyle üçe atıyoruz. <laughs> Bu nasıl bir ivmelenme ya? Yani bir de yokuş yukarı çıkıyoruz şu an. Çok iyi yapmışlar. Gerçekten keyifli bir motor. Şuraya bir siperlik, uzun yola çık. Sele konforu da çok iyi bence. Rahat yani. Yollar acayip kalabalık bugün ya. Niye öyle? Aşağı insem mi? Bence şuradan döneyim ya. Aynen öyle yapayım. Hiç gerek yok. Çok kalabalık. Piknikçilerin günü. Cumartesi günündeyiz. Gölbaşı tarafına doğru gidersek herkes Mogan'a falan gidiyor. Böyle bir yatalım. Güzel. Virajını beğendim. Ama bir şey diyeyim mi? Harika ivmeleniyor. <laughs> Şaka gibi motor yapmışlar ya.
Valla Burhan'ın üç yüz altmışını aldık. Teşekkür ediyorum kendisine. Ali Kemal abiye de sağ olsun. Abi dedim Hornet'i denemedim. Oğlum al dene, niye söylüyorsun dedi. Sağ olsun. Tesla. Sağa geç la. Geç lan. Allah cezanı vermesin abla. Aklımı çıkardı. Abi böyle işte, izin vermiyorlar. Basamıyoruz, gösteremiyoruz. Zaten öyle bir itiyor ki kafamı rüzgar. <laughs> Frenler de çok iyi ya. <laughs> Nasıl sarıyor? üçte yüz elli bir yapıyor. Güzel. Gayet başarılı. Şuradan mı dönsem? Öyle yapayım ya.
Vallahi ben motoru çok beğendim. Yani bu fiyatlarda Japon bir motosiklet. Tipi falan da gayet iyi. Tabii beğenen var, beğenmeyen var. Beklentilerin altında kaldı. Doğruya doğru. Yani ben de daha iyi bir şey bekliyordum İlk duyurulduğu zaman. Ama Honda'da biraz şey var ya, böyle eskiye bir gönderme, bir heritage olayı. Yani çok da böyle deli dehşet bir tasarım yapılabilir yani. Niye öyle mühendisleri var ama yapmıyorlar. Ama gayet teknolojik bir motor olmuş. User modunda siz e, motor frenine kadar ayarlamayı falan yapabiliyorsunuz bildiğim kadarıyla. Ses ama tatmin edici. Ya madem dörtlünü yakıp gidiyorsun, ne işin var sol şeritte? Sormazlar mı adama? Öğreniyorsun madem, sol şeritte öğrenme. Yok abi, motoru sakin kullanmak istiyorum, olmuyor. Yani öyle bir seçeneğiniz yok. Ben sakin sakin kullanırım, tın tın giderim diyorsanız bu motora hiç bulaşmayın. Kullandırmıyor. Uhu. Atamadım vitesi. <laughs> Kaydığım için vitesi atamadım. <laughs> Bir şey değil mi? Herkes benim gibi kullanıyordur bu motoru. beş nokta beş yine iyi. Gayet iyi. Benim motorumun, e, ortalaması altı nokta yedi civarında geziyor. Tabii o dört silindir ama güç olarak bu doksan iki beygir. Benim C B R altı yüz elli F seksen yedi beygir. Bu yetmiş beş Newton metre tork. Benim motor altmış dört. Test ettim, onayladım. <laughs> Abiler bir artık çekilir misiniz? Lütfen rica ediyorum. Dondurma mı yiyordu lan o? Çok güzel ama bir kez daha anladım ki çıplak motor bana göre değil. Kafamı dik tutmakta çok zorlanıyorum. Zor yani. İyi, kamera yerinde duruyormuş. üç yüz altmış. Buralarda benzinlikler var. Bakayım. Yokmuş gerçi. İnsanlar çıkabilir diye dedim de yokmuş burada. Az ileride var. Aşırı kalabalık bugün yollar. Çok kalabalık. Ben motoruma geçince bir bakacağım ya. Üçüncü viteste kaç görüyor? <laughs> Çok iyi ya. Sesi çok güzel.
Transalp kendi kapatıyordu sinyali. Bunu da bir denemiş olayım burada. Bu ne lan? Ha. Aa, bu da kendi kapattı lan. <laughs> Hemen patinaja düşüyor ya. Hemen. Freni yaptım la. İkinci viteste arkadaşlar patinaja düşüyor motor sportta. Rain'de düşmez de. Traction var. Huu. Burası hep şey çok kaygan ya. Buradan hangi <laughs> motorla geçersem geçeyim durmuyor motorlar. Evet geldik. Şöyle camdan motor bir de bir daha göstereyim şöyle dışarıdan. Motor bu dostlar. Güzel, keyifli. Beğendim. Çok beğendim. Bir de bunun siyahı var galiba. Siyahını ben canlı görmedim ama daha iyi duruyor. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.